Biliyorsunuz oyun dünyasında remake'ler, reboot'lar, remastered'lar son yıllarda bir hayli popüler. Ben de oturdum ve bir dönemin oyun dünyasında bu ay programına şöyle kısaca bir reboot attım. Bu programda her ay o ayın en dikkat çekici olduğunu düşündüğüm oyunlarını listeleyeceğim ve aynı zamanda bence hangi oyunların heyecan verici olduğunu aha da şu görmüş olduğunuz yeni heyecan metreyle sizlere aktarmaya çalışacağım. İsterseniz çok da vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Evet sevgili Talha Aynacı takipçisi, saçların lüle lüle olduğu, İngilizcenin hunharca katledildiği, geçtiğimiz günlerde Modern Warfare ikinin de raflardaki yerini almasıyla doların bir buçuk lira olduğu günleri geri getiremem belki. Ancak aylık oyun listemiz Allah'tan bir mani olmaz, bebe müsaade eder, işler kesat gitmezse sade ve sadece kaliteli oyunları listeleme düsturuyla geri döndü. Bu oyunları görünce iç çekecek, acaba alsam mı ikilemine düşecek, yok ya bir oyun olmuş beş yüz lira, zaten konsolum yok, zaten benim kasa bunu kaldırmaz, iyisi mi gidip Let's Play izleyeyim diyecek ve makus talihinize bir kez daha kötü sözler sarf edeceksiniz.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim.
Hadi başlayalım.
You can't stop this.
Sanırım PlayStation sahibi olmayanların dahi heyecanla beklediği bir yolculuk The Last of Us Part iki ve nihayet bu ay çıkışını gerçekleştiriyor. Yaşanan ertelemeler üstüne maalesef hikayeye dair çok kritik bilgilerin internete sızması, spoilerların ister istemez afiyetle yenmesi nedeniyle keyifler kaçık, ağızlar bozuk. Ancak yine de bu tecrübeyi birebir yaşamak istiyoruz. İlk oyun oynanış bazında kısır döngüye girse de Ellie Joel ikilisinin yolculuğunu anlatmada vurucu bir iş çıkarmış ve akıllardan silinmeyecek finaliyle gönüllere kazınmıştı. Böyle bir finale devam hikayesi yapmak büyük risk. Bakalım Naughty Dog bu riskin altından kalkabilecek mi? Eklemeden geçmeyeyim, oyunun görsel olarak yaşayacağı sıçrayış ve oynanışa gelen yeni mekanikleri birebir görmek, oynamak için fazlasıyla heyecanlıyım.
Here.
Vahşi Batı'ya ilgi duyuyor musunuz? Strateji ve gizliliği sever misiniz? Commandos deyince dizlerinizin bağı mı çözülüyor? O zaman Desperados üç tam size göre. iki bin bir yılında boy göstermiş olan Desperados Wanted Dead or Alive'ın devamı niteliğindeki Desperados üç, imza attıkları Shadow Tactics Blades of Shogun oyunuyla övgü toplayan Alman Mi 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 Games tarafından geliştirildi. Evet, Mi Mi Mi. Efsanevi silahşor John Cooper ve yeteneklilerden oluşan çetesiyle dilerseniz kan dökerek, dilerseniz sadece saf dışı bırakarak ilerleyebilmek seçiminize bırakılmış. Her görevi tamamlayabilmek için farklı yol ve yordamlar sunan Desperados üçte aynı anda beş silahşörü yönetirken sınır kasabalardan kanyonlara, bataklıktan modern şehirlere heyecan verici bir macera sizleri bekliyor.
League of Legends'la tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de önemli bir başarıya imza atan Riot Games, oynaması ücretsiz rekabetçi F P S oyunu Valorant'ı bu ay oyuncularla buluşturuyor. beşe beş gerçekleşen maçlarda Overwatch'un Hero Shooter akımını Rainbow Six Siege'in taktiksel oynanışıyla buluşturan Valorant bir süredir kapalı betadaydı. Türkçe dil desteğine de sahip olan oyun hakkında yapmış olduğum videoya aha da şuradan erişebilirsiniz. Halo serisi üzerinde çalışmış bir ekip tarafından kurulan D bir Interactive tarafından geliştirilen Disintegration, Haziran ayının dikkat çeken bir diğer oyunu. Oyun, iklim değişikliği, aşırı nüfus, gıda kıtlığı ve küresel salgınların kol gezdiği gelecekte geçiyor. Kulağa hiç de gelecekmiş gibi gelmeyen senaryoda bilim insanları bu iş böyle olmaz deyip insan beynini robotlara aktardığı bir sürece girer. Yaşanan krizlere bir müddet çare olan bu yeni formül, evet tahmin edebileceğiniz gibi otu boku savaşa çevirmeye çalışan robotlaşmış insanoğlu tarafından bir küresel savaş meselesine dönüştürülür. F P S ve gerçek zamanlı strateji türünü bir araya getiren oyunda bir yandan envai çeşit silahla donatılmış drone'a pilotluk ederken öte yandan karada ilerleyen askerlerinize önderlik edeceksiniz. Sahip olduğu taktiksel öğelerle sıradan bir shooter oyunu olmaktan sıyrılan Disintegration, hikaye modu yanı sıra üç farklı moddan oluşan multiplayer seçeneğine de sahip. Hikaye fena değil, oynanış da ilgi çekici duruyor. Sürpriz yapabilir.
Failure to retrieve a dropped core in the allotted
In the darkness of a coma, wandering through the dreams your subconscious mind, barely holding on to life.
Komadaki bir hastanın düş dünyasında destansı ve duygusal bir yolculuğa çıkmaya ne dersiniz? Hayır, bıktık kardeşim yürüyüş simülasyonlarından, içimiz şişti.
Which of your most treasured memories would you forge into weapons cut through the forces of death?
Ancak Waking'de sadece yürümeyecek ve bir insanı komadan uyandırmak için iç dünyasındaki şeytanlarla mücadele edeceğiz. Souls tarzı oyunları sevenlere hitap ettiği söylenen ve aksiyon R P G elementlerine sahip olan Waking, ön sezilerime göre fazlasıyla bayık bir oyun.
Which people
Benden pas, sevenine saygılar. Kıt kaynaklar ve aşırı soğuğun hüküm sürdüğü distopik bir geleceğe hoş geldiniz. bin dokuz yüz yetmiş bir Project Helios, modern askeri savaş ve yakın dövüşü sıra tabanlı strateji ve R P G türünde bir araya getiriyor. Kötülüğün hüküm sürdüğü bir dünyada farklılıklarını bir kenara koyarak düzen sağlamayı amaçlayan sekiz karakteri yönettiğimiz oyunda üç farklı düşman grubu yanı sıra soğukla da mücadele etmemiz gerekecek. Keşif, karakter geliştirme ve kaynak yönetimi gibi detaylara sahip olan bin dokuz yüz yetmiş bir Project Helios, oynanışı dengeleyebilmişse hitap ettiği niş kitlenin kalbini çalabilir. Hayatta kalma korku türü oyunları gerçekten oynadığımız, işin içine oynanış mekaniklerinin girdiği günler bir daha gelir mi bilemem ama o zamana kadar Maid of Sker alayına gider. Efendim oyunumuz bir Galler halk hikayesinden esinlenerek geliştirilmiş. bin sekiz yüz doksan sekiz yılında geçen oyunda sevdiği kadını kurtarmak uğruna korkunç bir hayatta kalma mücadelesine itilen müzisyen Thomas Evans'ı kontrol edeceğiz. Farklı sonlara sahip olacak ve silah içermeyen korku oyununa ait oynanış görüntülerinde karakterimiz tuhaf bir teçhizat sayesinde etraftaki ucubeleri anlık olarak durdurabiliyor. Bu tarz oyunlar artık beni yıldırdı, sevenine keyifli oyunlar.
Ne kadar ağır abi takılırsanız takılın, SpongeBob'u görmek sizin de kalbinizi yumuşatıyor, biliyorum. Nickelodeon'un ünlü animasyon serisi için iki bin üç yılında yayınlanmış macera oyunu Battle for Bikini Bottom remake sürümüyle karşımızda. SpongeBob, Patrick ve Sandy'yi kontrol ettiğimiz hikayede adından da anlayacağınız üzere Bikini Bottom diyarını kötülerin elinden kurtarmaya çalışıyoruz. Not düşeyim, orijinal oyun çıkış yaptığında ortalama üstü yorumlar almıştı. Talha Bey, biz buraya SpongeBob için gelmedik, yok mu şöyle karanlık bir şey diyenler? Buyurun, eş, dost, akrabayla oynayabileceğiniz dört kişilik co-op moduna sahip The Dark Eye Book of Heroes. Almanya'da Dungeons and Dragons'tan bile fazla popülerlik yakalamış olan ve kökleri bin dokuz yüz seksenlerin ortalarına uzanan R P G türü The Dark Eye serisinin bu son üyesi, aralarında suikastçı, paralı asker ve kara büyücünün de yer aldığı on iki sınıf ve elf, yarı elf, cüce, insan ırklarını seçenek yelpazesine ekliyor. Divinity Original Sin ve Pillars of Eternity gibi işlere tutkunsanız bu oyunla yakın markajda kalmayı ihmal etmeyin. Strateji türüne sevdalanıp da Command and Conquer ve Red Alert aşığı olmayan var mı aramızda?
Released in nineteen ninety-five, Command and Conquer defined the R T S genre.
Bir dönem strateji türünde fırtınalar estiren kıdemli ve de rahmetli oyun geliştiricisi Westwood Studios'un nefis işi Command and Conquer Remastered koleksiyon sürümüyle nostalji yaşatacak, teletext'li günleri hatırlatacak.
But we need your help now. Today, I'm going to take you through the complete package, including some of the key members of the original Westwood team. We knew the remaster power direct access to the development team throughout the entire project, and some community members have even created some of the key content like the have been fully remastered to run at beautiful four K resolution.
yirmi beş yıl önce gerçek zamanlı strateji türünün tanımını yazan iki oyunda tamamen tazelenen görseller, modernize edilmiş arayüzü, yayınlanmış tüm genişleme paketleri ve yenilenmiş yedi saati aşkın müzik albümüne sahip.
Every unit and structure has been rebuilt. Motion video cinematics have all been upscaled in resolution and feature newly remastered sound.
Dilerseniz oyun esnasında eski ve yenilenmiş grafikler arasında geçiş yapabilir, vay be ne kadar yaşlanmışım, arkadaş teknoloji de nasıl gelişmiş diye içten içe hayıflanabilirsiniz.
The multiplayer has been entirely rebuilt for a modern experience. Choose from custom games or one v one quick match.
Vücudundaki çeşitli tüyleri aklanmış, çoluk çocuğa karışmış, emeklilik hesabına düşmüş oyun severlerin pek bir sevineceği diğer koleksiyon paketi de gerçek zamanlı strateji ve şehir inşaat oyunu Anno serisinden geliyor. dört klasik oyunu tüm ek paketleri, yenilenen arayüzü ve dört K desteğiyle oyun severlerle buluşturacak History Collection, multiplayer desteğini de yenileyerek pakete dahil ediyor. Yahu çok tatlı duruyor ama vaktim yok. Videonun son bölümü siz sevgili Nintendo Switch kullanıcılarına ayırdım. Cebinizde sürücü ehliyeti olduğu halde utanmadan, arsızca, yuh ulan edepsizce hala Mario oynayan ve Mario oyunlarına saygısızca heyecan duyan siz hanımlar ve de beyler. Haziran ayında müthiş oyunlar sizleri bekliyor. Fallout New Vegas der susarım. Obsidian tarafından geliştirilen The Outer Worlds, hele ki aksiyon R P G türü bir iş bekliyorsanız mutlaka takip listenizde olmalı. Oyunun performansına göre Switch'te edinmeyi tercih edebilirsiniz.
Her bir kilometresi uçuk oynanışı için tasarlanmış açık dünyasıyla gelmiyor abi böyle oyunlar artık dedirten çılgın bir araba savaş oyunu. Burnout Paradise Switch'te boy gösteren bir diğer gecikmeli port. E A'nin Switch çıkarmaları sabıkalı. Almayı planlıyorsanız mutlaka inceleme puanlarına ve oyunun Switch performansına göz atmayı unutmayın. Gelecek ay görüşünceye dek hoşça kalın.